Türkiye rekoru Batuhan Berkant'taydı. on sekiz tane karakter çıkartmıştı. O yedi yazdı. yedi yazdı. yedi yazdı. yedi yazdı. yedi yazdı. on dokuz mu olacak abi? Hadi abi. Hadi. Yıldız gücü falan yok. Aksesuar falan yok. Ne veriyorsun? Bibi verdi. Dördüncü destansı. Dördüncü destansı ve üzerine cin verdi. Abi on dokuz tane karakter. on dokuz tane. Yeni Türkiye rekoru hayırlı olsun arkadaşlar. on dokuz tane, gün geçtikçe geliştiriyoruz rekorumuzu cidden. Oh be. Bibi ve Cin aynı kutudan çıktı. Daha dünyanın şeyi var. Daha da geliştirsem mi ya? Şu anda çok iyi bir karar vermem lazım. Şansım çok yaver gidiyor. Abi şu karakterlere bakar mısın ya? Hepsinde yeni yazıyor Allah'ım. on dokuz tane ve bir tanesi de Spike yani. dört tane destansı birden. Bir tane de gizemli. Hadi açıyorum abi. yirmi yapacağım ya. yirmi yapacağım. Hadi bakalım. Bu üç, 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 altı yazdı yine. Allah'ım ne oluyor? Oğlum mega kutular bugün çok şanslı ilerliyor. Şansıma güvendim. Yaver gitmişti şansım. Ne geliyor? Ve Max de geldi. yirminci karakter. yirminci karakter abi, yarın Nona Live'da bir şenlik var cidden. Açıklama kısmından gidebilirsiniz arkadaşlar. I D kodum da var. Nona Live'ı uygulama olarak cep telefonunuza da indirebilirsiniz. Bence yapın bunları. Yarın canlı yayında olun yani gerçekten ya. yirminci karakter Max abi. Daha geçilmez bir rekor. Bu geçilmez yani, öyle söyleyeyim. on sekiz elmas verdi. Allah'ım nasıl bir mega kutu bunlar ya. Ben açmaya devam ediyorum abi. Çok merak ettim ne kadar çıkacak diye. Lan yine altı yazdı. Allah'ım o baga mı girdin Supercell? Ne verdin? Efsane mi vereceksin? Ne vereceksin? Ve son destansımız artık ağzından tükürük çıkıyor oğlum bu. Gerçekten inanılmaz bir şey ya. Çok fazla enteresan. Çok fazla inanılmaz. yirmi bir tane karakter çıkarttık şu anda. yirmi bir karakter birden. Lan geriye ne kaldı ki zaten? altı tane karakter kaldı. Abi ben cidden açmaya devam ediyorum ya. Hani kırılamaz bir rekor bırakmak istiyorum. Cidden. Hani kimse bu rekoru kırsın istemiyorum zaten. O yüzden açacağım abi. Çıkmıyor lan. Hadi be. Vallahi çok şanslıydım arkadaşlar. Gerçekten çok şanslıydım. yirmi ikiyi de yaparım diye düşündüm. Yapamadık ama yirmi bir karakterle Türkiye rekorunu kırmış olduk gerçekten. Abi açmayı açacağım ya. Açacağım ya. Gerçekten yirmi ikiyi çok istiyorum ya. Hadi oğlum. Vermedi ya. Vermedi. Üzüldüm ya vallahi. üç yüz altmış taş bırakıyorum. üç yüz altmış taş hesaba bırakıyorum. Umutlanmıştım çıkar diye ama çıkmadı. Yapacak bir şey yok abi. üç yüz altmış taş da gitsin.
Yani en azından dört yüz otuz yedi taş hesaba bırakmış olduk.
Hadi bizi güldürmeye devam et be brom. Vallahi bak sinirimiz bozulur yoksa bak. Yapma şu efsanevileri de fulle. Yapma diyorum, şu efsanevileri de fulle, benim canımı sıkma. Yaparsın sen, başarırsın, isteyince her şey olur. Yapıştır gelsin, her şey olur. Altı yazdı vallahi her şey olur. Boş ver destansı, çok tatlı geldi efsanevi on puanı. Çok tatlı geldi efsanevi on puanı. Şimdi o son kalan Crow'u bir alayım da. Cin de olur. E olur, gizemli olur, beş puan gizemli olur. beş puan daha haneme yazdım. Bundan sonraki arkadaşların başarılarının devamını dilerim. beş puan daha geldi. Ben bu benim kimsenin yenebileceğini düşünmüyorum. Bu kadar hiç hayatımda. Yine altı yazıyor lan, cümlem bitmedi lan manyak. Yine altı yazıyor, cümlem biteydi bari. Yine çıktı ve bu sefer bakın bakın size alın. Mortis. Frank de olur. Destansıları bitirelim. üç beşe bakmayacağız artık. Az önce beş puan, şimdi üç puan. Abi seri seri çıksın böyle. Hiç üçe beşe bakmam. Seri seri çıksın. Hadi bir tane daha altı yaz. Ne olur. Ama böyle olmaz. Hemen hemen sesim düşer. Hemen sesim düşer. Ben çok fazla görmeye alışığım bacı kardeş. Hocam ben çok gaza geldim, biraz sakinleşeceğim. Sakin sakin açıyorum abi. Dert tasa istemiyorum. Relax diyorum, altı yazıyor. Bu oyun beni kalpten götürecek bugün, altı yazıyor. Shelly'yi fullledim. Gale'i fullledim neredeyse. Ve şimdi de bakın size mis gibi Mortis. Ya oha! Abi destansı kalmadı oyunda. Nani ile verdi. Ulan hesabı fullledik ya la. Ben bu hesabı söyleyeyim, bu hesabı alan bir haftada on bin kupa yapar rahat. Bütün karakterleri açık hesabın. Yapıştır gelsin ellerimden. Ne olursun gitme bellerimden. Seni dellerim ben. Yok saçma oldu. Şiir okuyarak olmaz. Şiir okuyarak açılmaz. Hızlı hızlı. Böyle yapıştır yapıştır açacağım ben böyle, olmaz. Enerjimizi düşürmeden bir altı daha görmek isterim. Burada bitmesin. Bitmesin burada. Devam etsin bu aşk ne olur. Bitmesin. Yıkılmasın umutlarım. Bir tane daha altı, bir tane daha efsanevi. Rekor kırmak istiyorum, rekor. Rekorlar kitabına girmek istiyorum. Bitiyor, bitiyor. Allah kahretsin, bitme. Bitme lan lan, bitti lan, Allah kahretsin. on iki taşımız kaldı, hiçbir şey kalmadı. Bence mükemmel bir kutu açılımdı. yirmi bir tane savaşçı çıkarttık. Keskin nişancılar için bir şey yazmıyor da buna da inşallah puan verirlerse.
Tekrardan mega kutuyu devam. Aa, altı yazdı. Oğlum dengeyi bozdum aldı. Dengeyi bozdum aldı. Karakter veriyor şu anda. Bir Leon'umuz, bir Crow'umuz yok mu? Spike geldi.
O zaman Allah seni belanı vermesin he mi? Sen beni döv demiştin değil mi?
<laughs> Spike geldi.
Ha?
Elimle getirdim ben.
Bir dakika. Şu yanağını getir bir.
Ya vurdun abi, yeter.
Yok.
Şiddet görüyorum arkadaşlar.
İyi dayak yedin ha. Meydandan dayak yedin vallahi bildiğin.
<laughs> Garanti veriyorum. İkinci kimdi arkadaşlar? Kutu açma liginin yarışmasında. <laughs> Birinci belli, ikinci kimdi? <laughs>
İkinci yok.
Anlamadılar olayı.
Anladım abi. İkinci kesin.
<laughs> altı yazdı. Vallahi bile altı yazdı Serkan.
Tamam, El Primo geliyor.
Yemin ediyorum altı yazdı. Gale geliyor, Gale. Gale, Gale, Gale. Gale geliyor, Gale geliyor, Gale geliyor. Crow geldi. Oğlum Crow geldi, sarı geldi.
Kıl geldi.
Oğlum bir daha sarı geldi. Üç tane efsanevi çıkarttım.
O yanağını getirsene bana.
<laughs> Yavaş ol.
Yana, yana.
<laughs> Oğlum elinde kocaman.
Dur. Bir saniye.
<laughs> Bayılırım vallahi bayılırım bak.
E, bak fazla şey fazla şey yapma. Elimi yıkamamışım, bir dakika dur.
<laughs> Crow geldi. Kardeşim benim be. Altı yazdı. Altı yazdı. Gale geliyor. Gale geliyor.
Ne var abi Gale'la? Senin aran bere geçiyor abi.
Oğlum Gale on puan.
<laughs> Sen niye bu kadar Gale'la düşüyorsun?
Gale de on puan. <laughs>
Ben anlamıyorum. Sen ne yaşıyorsun Gale'la?
Gale on puan Gale. Geliyor, geliyor. Frank geldi.
Renk mi geldi?
Mor. Güzel. Güzel, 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 güzel. altı yazdı. Yine altı yazdı. Yine altı yazdı.
Tamam, Gale, Gale geliyor. Ben, ben açayım, ben açayım.
Gale geliyor. Gale, Gale, Gale.
Dur. Açtım, al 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 al. Gale geldi.
B geldi. Mor.
Bir geldi, yarın da iki gelir. Dert etme.
Mor. B geldi. Arkadaşlar taş sayımız yedi yüz elli beşe kadar düştü. binin altına düştü. E, Gale gelmedi halen ama üç tane efsanevi karakter çıkarttık. Bu çok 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 önemli bir gelişme. Eğer Gale gelirse yani mükemmel olacak. İnanılmaz güzel olacak. Şu an şunu söyleyebilirim. Herhalde bu kutu açma ligi yarışmasında birinciliği ismimizi yazdırırız. Eğer Gale gelirse. Altı yazdı gene abi. Devam ediyorum. Oğlum ne olursun Gale gel lan.
Dayak yemeyi çok seviyorum.
Gale geldi. Yemin ediyorum Gale geldi abi. <laughs> Çak. <laughs> Vallahi billahi Gale. Garanti win ya. Garanti win. yüz on beş taşımız kaldı arkadaşlar. üç tane büyük kutu açabiliriz veyahut da bir tane mega kutu açabiliriz. Ben üç tane büyük kutudan yana şansımı kullanmak istiyorum. Şöyle yapacağım. Lan buradan milyon patlatmaz mı be? Aga be son kutu. Son kutu. kırk beş iki. Aga be. Bütün elmasları şu an itibariyle bitirdik arkadaşlar. Hiç elmasımız kalmadı. Toplamda yirmi üç tane karakter çıkarttık arkadaşlar. yirmi üç tane karakter çıkarttık. dört tane gizemli, bir tane de efsanevi çıkartamadık. Bunun dışında tüm karakterleri çıkarttık. Kupa yollarını saymıyorum. Zaten şu anda e, ekranda toplamda kaç puan aldığımı görüyorsunuzdur. Gamify ailesine buradan canı gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. Bu güzel etkinlikleri bizlerle buluşturdukları için Gamify Discord sunucusunu aşağıda açıklamalarda sizler için bırakacağım. Orada güzel çekilişler oluyor. Kesinlikle katılmayı unutmayın.